Canlı biberler falan da sonra zaten gösteririm tek tek de. Evet kızlar, bugün size Berfe'nin balkonundan merhaba diyorum. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kızlar biz yine üçü bir aradayız bugün. Kahve gibi. <laughs> Var ya Nescafe üçü bir arada.
Evet anne.
Biz geçenki vlogda da demiştik herhalde illa Linz'e gidelim. E, karar verdik. Bugün Linz'e gidiyoruz. İşte Primark'ı falan gezeriz, A V M'yi. Bak doğru söyledim. A V M. Ben hep A M V diyordum.
He, abi.
<laughs> Ee, yarın da düğün var. Düğüne gideceğiz. Bakalım bir beraber Cani'yi bekliyoruz her zaman olduğu gibi. Cani gelsin, ondan sonra Linz'e gideceğiz. Bu arada size Berfe'min balkonunu göstereyim. Gel kız Mediş. Bakın maşallah deyin kızlar. Ee, her sene böyle balkonunda yetiştirir. Ben de yapıyordum da bu sene hiçbir şey ekmedik vallahi. Ev mevle uğraştık.
Domatesleri de
Ama seneye inşallah Berfe bahçemde ekerim.
İnşallah evet.
Evet bakın domatesler de burada. Cherry tomatın bunlar herhalde değil mi?
Evet.
Bir de patlıcanlara bakın ablaları maşallah maşallah. Nasıl da güzel. Belki bunları getirsin mangalda yaparsın.
Evet.
<laughs> Patlıcan gerçek çok iyi oluyor balkonda. Bu da çiçekleri. O da çok sever böyle çiçek miçek ekmeği. Öyle işte. Ondan sonra da zaten orada e, size neler yaptığımızı, nerelere gittiğimizi zaten sadece o alışveriş merkezinde oluruz herhalde değil mi? Linz'in içine falan girmeye herhalde fırsatımız olmaz. E, hadi bakalım orada görüşelim. Evet kızlar, size biraz arkadaşımın mutfağını göstereyim azıcık. Çok güzel mutfağı var. Şöyle büyük. Yani uzun şekilde aslında. Keşke böyle L şeklinde büyük olsaydı değil mi Berfi? Daha çok güzel olurdu. Ama bu şekli de çok güzel. Şöyle biraz göstereyim.
Bu bardağı alsak.
O benim bardağım kız. Su içiyorum ben ondan. Bakın şöyle. Gidiyor. Şu tarafta da e, fırın işte şey falan var. Yani yetiyor değil mi Berfi?
He, yetiyor bana.
Benimkinden çok çok büyük. Benimkinin bu iki katı Beyhan. Şurada da.
Yani
<laughs> Aha geldiler kızlar. Bakın size civcivleri göstereyim. O maşallah bak Lina'mız da burada, Lina. Evet Azat da burada değil mi Azat? <laughs> Ya dışarıda Lina ile oynuyorlardı kızlar. Lina fıstık nereye gitti? <laughs> Hello Lina. Gözlerine ne yapayım? Nein, onu sana veremem. Azat gibi tripod'u istiyor. <laughs> O senin Azat'a olmaz. Azat bak Lina balkona gidiyor. Bu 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 nasıl da pat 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 yürüyor. Şunların konuşmalarına bakın kızlar. <laughs>
nasıl da güzel anlaşıyorlar anne.
Ne kadar güzel konuştular. Bu hangi dil acaba? O balkonu darmadağın etmişler veya normal bizim ev her gün böyle valla.
He vallahi.
Baba.
Allah'ım şunların ballılığına bak. Lina ne diyor Azat sana? Onu yok. Online. Online Lina. Ay, kurban olurum sizin dillerinize. Hadi bakalım, hadi oynayın balkonda. Heh. Oh acıkmış. Hadi bölüşün ekmeğinizi. Hey. Azat kadının elinden ekmek alınır mı oğlum? Sen ona ekmek getireceksin. Kız Lina biraz böl kız. Kız Lina arkadaşa da ver ekmek. Abo. Ama Lina azıcık Azat'a da ver. İbo. Ha iş vermiyor Memiş, biraz da Azat'a ver. Aha. Ben daha yeni masayı sildiydim koya.
He, neyse gayrı onlar varken.
Azat azıcık Lina'ya da ver. Böl Lina'ya da ver azıcık. Hadi Azat. Ya. Azat kız Azat'ı tut kız.
Gerçekten içime oynuyor.
Heh. Berfem de hazırlandı.
Merhaba kızlar.
Bunlar çok süslü kızlar. Böyle şıkır şıkır. Oh.
Süs nerede kız, normal normal.
E, normal. Baksana bir nasıl güzel makyajın, şalın. Oo, daha ne olsun Berfeciğim. Ben vallahi şalımı başıma doladığım gibi çıkıyorum.
Aslında ben dolamışım, sen türban yapmışsın.
E, türban ama ben öyle alıp attım yani. Sen güzel bağlamışsın.
Yani en şıkı.
Şurada Cane, Cane zaten her zaman şık giyinir. Boylu postu da yakışıyor. Endamını bir görelim Caneciğim. <laughs> Kız sen bu şalını nasıl böyle yapayım? Bana da yazıyorlar ki şalını Cane gibi yap. E ben Cane gibi nasıl bağlayayım?
Yo, bugün değişik yaptım.
Ama çok güzel olmuş. Nasıl yaptın?
Vallahi
Bir, <laughs> bir gün bir bana öğret.
nasıl diyeyim ben şimdi? Tamam.
Kızlar ne sorun ne biliyor musun? Şey Cane'nin yüzü çok güzel. Ona da bu şekil şal yakışıyor.
Kız yüzüm nerede güzelmiş benim.
Güzel işte, şımarma.
Kız arkamı arkamı çekme.
<laughs> Yo yo. Şey yüzü yuvarlak güzel uzun şeklinde ya. Yumurta gibi. O da çok yakışıyor.
Yok yani.
<laughs> Vallahi yakışıyor sana kız. Hadi gidelim. Vallahi saat kaç oldu? Yemin ederim sizden bir yere çıkmak var ya.
Yine.
Evet kızlar biz şimdi geldik. Biraz bir dolaşalım. Değil mi Azat? Her geldiğimde bu restoranı çok beğeniyorum. Şeylerini falan. Bu eski Roma zamanının vazolarını kullanmışlar. Değil mi Azat? Bugün de pek karabalık çünkü hafta sonu. Bakalım dur bakayım şu cadılar ne yapıyor arkada. <laughs> Sizin maskeli beşler sizi. <laughs> Vallahi bir kurtulamadık şu maskeleri ama yakında geliyor alışverişlere falan maskesiz olacakmış hep.
İnşallah.
Aynen vallahi öyleymiş. Aha Azat da burada yerini almış. Azat'ı. Tamam abi. Yazık beşiğinin demirini de unutmuşuz, ablaları kendine yaslanıyor. Ne gördü? Ha, onlar süs Azat. Onlar süs. Hadi gidelim. Evet. Kızlar yukarı çıkalım. Bunlar yine elleşmeden durmuyorlar. Hadi basın bir.
Sen şey Bizi çekiyor mu?
He, kızlar yukarı çıkalım.
Bizi mi çekiyor?
Sizi kimi çekeceğim ya? Başka kim var etrafımda kız?
Dur vallahi.
Güzelsiniz anam, aynayı gördüğünüz gibi yapışıyorsunuz da bir...
Ben yapışmadım vallahi.
E, bu asansör kendi kendine gitmeyecek herhalde. <laughs>
Ana. Ha, bak ben basmadım.
Ee, ancak aynaya bakın.
Cane bakıyor, ben bakmıyorum.
Ben kameramı çekeyim, asansöre mi basayım?
Benim bu başörtüm niye böyle olmuş kız?
Ay şu şey ne kadar güzelmiş desen.
Bari.
Ben burayı, bu, bu şeyini çok seviyorum kızlar.
Ben senin çantanı tutarım.
Linz'in bu yemek bölümünü.
Senin için neler çektim bilemem.
Yine Berfe efkarlanmış. Niye açılmıyor kız?
Hasret. Kız anam açılmıyor. Biz mi açacağız?
Niye açılmadı? Yok.
İçinde mi kaldık? İbo vallahi içinde kaldı.
Allah Allah.
Aa. Anam.
Eline değdi.
Kız bas kız. İkinci.
Kızlar az.
İnanmıyorum vallahi kaldık içeride.
Aha kaldık. Çekil bir.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Kız.
Bire bas bir. Bas bir bütün düğmeleri.
Kalmışız kalmışız.
Oha.
Abo.
Tol. Ay eski.
Aha aşağı iniyoruz.
Dur bir yine yukarı çıkalım, bas. Az daha asansörde kalıyorduk kızlar.
Evet, bu da sana bir macera oldu işte.
E, boğulalım bu sıcakta.
<laughs> Dur geri yukarı basalım.
Dur geri şey bire bassa geri yukarı çıksın.
Acaba. Aa! İçinde mi kaldık? Aha geldi görevli.
Ah yine açılmıyor.
Teknik geldi.
İçinde kaldık kızlar kızlar.
Hadi.
Kız Cani de aynaya bakıyordu. Hani kız Can Cani asansörde kaldı.
Cane, cane. Kız Ayşe bu. Anam ne yapıyor bizi?
Uy.
İniyor muyuz?
Ana bu boşluğa inmiyor.
Ne kaldı? Bye.
Aha dur. Cani ölmüş zaten, neyse zaten niye de maskeliyi.
Hiç ya, umurunda değil, asansörde kalmışız.
Gel bakalım Berfegil şeye girdiler. Kızlar takı yerine girdiler. Bakalım neler varmış. Ay, Azat Azat burası hiç bize göre değil Azat. Bak ablalar takılar hep inmiş kızlar. Sarı olsaydı kendine bakardı. Dur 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 Azat'ım. Şöyle kolyeler falan inmiş. Hı. Bizim kızlar da arkada. Azat. Azat Azat Azat. Bakın gözlükler var burada. Ha, bunlar da fena durmuyor ha. Aç. Bende de gözlük şeysi var. Kızlar gözlükleri çok seviyorum ben de. Vallahi <laughs> şu kalp, kalplilere. Aynen Nuray. Nur yerli taş vardı ya, böyle gözlükler takardı. Ben de onun gibi çok seviyorum gözlükleri.
Hani kağıt.
Evet kızlar şöyle. Kızlar bubble yiyecekmiş. Şey. Değil mi Azat? Benim de canım hiç istemiyor. Ben böyle şeyler hiç sevmiyorum ki kız. Sen menüyü götür bakalım.
Yani biz geldiğimizde burada oturan.
Şöyle ayakta yiyip gitmek için hızlıca zaten bu.
Sen ne yemek istiyorsun?
Valla bana göre hiç değil aslında. Ben böyle şeyler hiç yemiyorum. Uuu, ne kadar çoklar. Ben onu bitiremem ki.
Yok kız, deli misin?
Küçücük bir şey. Waffle yok mu? Bunlar hep mi böyle kocaman kocaman?
Ya dur başka bir şey bak o zaman.
Ha bak yemeklisi de var.
Şimdi öyle kocaman olduğuna bak.
Mozzarella'lı. <laughs> Mozzarella'lı da varmış kızlar.
Yok ben şurada dondurma alacağım valla. Bak içecek de var.
Ben böyle soğuk bir şey içebilirim. Aynen. Ben böyle soğuk bir içecek alayım. Sen waffle al, seninkinin ucundan tadına bakarım.
Belki de waffle al. Ben ikimiz de. Sen hangisini istiyorsan Narin?
Dur. Evet kızlar, Berfe böyle şeyli aldı. Şeftalili değil mi?
Evet.
Cani seninki de mi aynısı?
Aynısı. Canı beni kıskandı.
Aynen benimki. Ben de bol meyveli, kavunlu mavunlu bir şeyler söyledim. Bakalım. Benimki de gelsin değil mi Azat? Hami hami yapacağız. Ana Azat'ım da yiyecek. Dur teyze, dur vereceğim.
Sen şunu bir dur, Narin'inkine gel.
Dur Azat'ım. Berfe ikisini de ye. <laughs> İkisi senin olsun. Valla biz böyle yemeye başladık ama dükkanlar kapanırsa hiçbir yere giremeyiz. Aslında sadece Primark'a bakacağız değil mi? Öbür dükkanlar orada da var.
Evet.
Aynen. Sadece Primark'a bakarız.
Kız alsana şunu.
Sıra bekliyor. Beyhan pantolon bakıyor. Zayıf tabii, giyer öyle havuç pantolonları. Değil mi Azad'ım? Yapma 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 yapma. Azat bir dur kurbanım. Bir dur kurbanım Azad'ım. Azat. Azat. Şu tişörtler evde giymek için güzelmiş kızlar. Kaç bedene kadar var ki bunlar?
Diyor ki renkleri soluk bu pantolonların. Bunların rengi soluk mu?
E kendinden öyle.
Değil mi?
He, güzel duruyor.
Denemem lazım.
Yani mankene yakışmış.
Deneyim bir.
Azat. Azat. Aa, şunlar da çok güzelmiş kızlar. kırk dört kalmış sadece. Bakın şu da çok güzelmiş de. Maalesef benim beden bitmiş. Azat'tan. Azat'tan bakabilirsin valla. Durun şu kareliler de ilgimi çekti. Azat'ım. <laughs> Yapma. Şunlar da çok tatlı kızlar. Tam yazlık şeyler gelmiş. Azat asılma çocuğum.
Şöyle. Burada da etekler var. Bu etekler de çok tatlı kızlar. Eskiden hep giyerdik işte de. Şimdi geri hep moda oldular. Vallahi çok güzelmiş. Ben de seviyorum aslında bu etekleri de. İşte Azat'la bakmak biraz zor. Azat'ım. Azat sen her şeyi tutmak istiyorsun Azat. Nein, nein, nein. Nein Azat, nein. Evet kızlar bakın şu çok tatlıymış. Ee, yüzmek için hani mayoların üstüne falan giyiyorlar ya. Değil mi? Böyle güzel mayon olacak ki bunu da üstüne giyeceksin. Allah bedenler küçük yine. Azat. Azat şapkaların içinde yine. Gel.
Bizi çekme, sadece biz sana diyoruz.
Söyleyeyim evet. Bak Sara bu da ismi senin adaşınmış.
Evet, Sara seni çektim. Söyle Sara.
Evet bir el sallayabilirsin. Ama maşallah nasıl tatlı değil mi Azat? Evet bugün fenler var. Dışarıda da gördük kaç tane. <laughs> Evet.
Aha. Valla ben sizin takipçiniz olduğum için memnun oldum.
E bugün hafta sonu ya herkes geziyordur. Aynen. Değil mi Azat'ım? Azat da bir dursa da ben de bir baksam millet gibi. <laughs> Hiç durmuyor Azat'ım.
Ben
Ya, hadi. <laughs>
memnun oldum gerçekten.
Evet kızlar şöyle çocuk bölümüne de geldim. Azat'a bir şeyler bakacağım da. Azat tabi bırakırsa. Değil mi Azat? Ha şunlar herhal oğlan tarafı. Azat, Azat da şu tişörtler de çok tatlı duruyormuş. Azat'ım. Ama bunlar küçük numara. Neredeler ki? Ha karşıdalar. Azat dur anne hemen baksın. Ya. Dur anne hemen baksın. Ay Azat buradaymış. Evet. Al bak. Ay. Şimdi şunlara hemen göz atayım. Azat'ın bedenine. Her Primark farklı kızlar, insan yerlerini bilemiyor ki. Azat dur. Şöyle bakıyorum da kızlar Azat'a göre de hiçbir şey bulamadım. Ya bedenler çok büyük ya çok küçük. Bakalım bir şu arka taraflara da biraz dolaşalım. Ondan sonra buradan çıkarız herhalde. Çünkü Azat hiç bırakmıyor Berfe. Bağırıyor, etrafa <laughs> saldırıyor. Yazık sıkılıyor çocuk, ne yapsın? Aç, canı şu arkada herhalde. Aç. Evet kızlar bir yukarı çıkalım. Biraz da orada bakayım. Ama Azat, Azat dur. Ya bak orada. Bak çantalar buradaymış Azat. Kızlar şöyle biraz da ev bölümüne girelim. Aslında bana bir şeyler lazım ama tişörte bakın kızlar nasıl tatlı. Ama sinirli tişört.
Değil mi? Aa, bakın bakın bakın. Çok güzel mumlar falan var. Azadım kurbanım. Şöyle. Yani her şey var. Aslında benim yatağım gelecek yakında. Bana böyle bir yastık falan dekor lazım da. Azat, Azat dur anne baksın şuraya hemen. Şuraya bir bakayım kızlar. Hmm, şunlar da güzelmiş. Şu da çok tatlı duruyor değil mi? Ups, Entschuldige. <laughs> Şöyle sepetler de güzel. Evet. Şu sülahiler de çok hoşuma gittiler. Acayip güzeller. Bardakları varmış. Burada şöyle indirim de görün. Çok tatlılar değil mi? Ama işte vallahi şimdi alamam. Azat'la zaten çok zor bakıyorum kızlar. Çok zor. Hiç ne duruyor ne ediyor. Değil mi Azat? Hadi bakalım. Sara tatile gidecek. Ona şöyle bir terlik mi alsam acaba? Şu kızlar nereye kayboldu yine? Şu arkada ayakkabı deniyorlar da. Azat. Abla flip-flopları kendi gelsin beğensin. Bak şunlar da çok tatlı Azat. Sara abla kendisi gelseydi. Hanımlar nerede? Oradalar daha bak. Hele daha ayakkabı deniyorlar. Nasıl olsa rahatlar. Onun elinde, onların elinde bebek yok. Değil mi Azat? Ama benim Azat'ım var. Yo, aynen öyle diyordu. Bakın ablalar ayağı uf olmuş Azat'ın. Nereye bastıysa bilmiyoruz, yara yapmış. Değil mi Azat? Evet. Dur anne giydirsin çorabını. Evet kızlar biraz dolaştık durduk. Dolaşabildiğimiz kadar. Biraz bir şeyler yeriz. Bunlar bir şeyler alacak daha yukarıda. Şarjım da çok az kalmış. İnşallah günün devamını çekebilirim. <laughs> Sen arabada şarj yeri var mı? Ha orada doldururum ama eve gidince doluyor.
Senin de kablo yanında.
Benimki iPhone yanımda.
Tamam.
Tamam hadi gidelim o zaman, yukarıya da bir göz atalım. Ondan sonra da çıkalım yemek yemeye gidelim. Hanımlar burada yemek istemiyormuş. Başka bir yere gideceğiz yemek yemeye. Azat, Azat her gittiğimiz yerde istiyor bu balonlardan, almıyorum yazık. <laughs> Bugün aldım kızlar, çok pahalı, bir de anında patlatıyor. <laughs> Kızlar bir de öyle pahalılar ki şu küçücük balon sekiz euro. Bu arada Azat'ın sırtını başını değiştirdik. Değil mi Azat'ım? Ya.
O neymiş Azat?
Azat'ın balonuymuş teyzeleri. Hadi yemek yemeye gidelim, acıktık çok. Evet kızlar şöyle kendimize ortaya şöyle mangal e, şeysi söyledik. Grill platte.
Şöyle üçümüz yeriz bunları değil mi? Her şey var içerisinde. Böyle ayağa kalkayım da çekeyim kız. Ee, burası da rezervasyonsuz almıyormuş. Bizi zar zor aldılar. Tabii ki dış masaya oturduk. <laughs> Yani o şekilde. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Ne ha?
Hadi Cane Hanım afiyet olsun.
Teşekkürler canım benim.
<laughs> Berfemi de. <laughs> Azadım sen ne yiyorsun? Pomes yiyormuş Azadım da ablaları.
Pomes yiyor ama sıcak pomes.
Evet, pomes yiyormuş.
Ona pomes
Hadi bak. Evet kızlar, saat kaç oldu? Biz şimdi eve gidiyoruz. Yemek falan yedik. Aldıklarımı da artık size evde gösteririm. Ee, hadi bakalım, evde görüşürüz. Evet kızlar, biz eve geldik. Dolaş dolaş tüm gün dolaştık bugün. Hemen kısaca aldıklarımı da göstereyim Primark'tan. Ee, yaklaşık yüz on euro verdik. Sanki anlaşmış gibi üçümüz de aynı fiyatı <laughs> vermişiz. Şöyle e, bir terlik aldım Sara'ya. Dediğim gibi tatile gidecek, öyle dışarıda içeride giyer. Ne bileyim rahattı işte. Böyle toka aldım. Bir tane Sara için çorap aldım. Şu çıt çıtlardan aldım. Azadıma şöyle şortlar aldım. Şunlar çok tatlı, hoşuma gitti. Bir bu rengi var, bir de böyle. Fiyatı da gayet uygundu. İki tanesi sekiz euroydu. Ee, şöyle set tişörtler aldım böyle. Ee, şu şekilde. Kızlar e, bu Regenbogen değil yani, bu çocuk e, deseni. Yanlış değil yani, biri takipçinin biri yazmıştı da o desen güzel değil diye. Hani sakıncalı diye. Ee, bu sakıncalı değil, öbürüyle karıştırmayın. Çünkü bu özel çocuklar için yapılmış bir desen. Şöyle güneşli var. Ee, bir tane de aynı öyle o şu şekilde. Çok tatlı duruyorlar yani. Bunlar da üç tanesi yedi euroydu. Gayet uygun. Şu iki şort aldım. Şöyle. Bir de pembiş şortu var. Allah Allah annesi kurban, çok yakışacaktır oğluma. Bunların da iki tanesi yedi euroydu. Bir de şöyle aldım kızlar H M M'in üzeri için. Bunu zaten size orada göstermiştim. E, mayom dar ya benim H M M'm biraz. Bunu üstüne giyerim. E, bir de simiş elimden alamaz tabii ki. Öbürünü de hemen diyor anne seninkini giyeyim. Oysa kendisininki var. Evde bırakır, sürekli benimkini alır yüzmeye gidince de. <laughs> Şunu aldık. Şöyle şu iki tane tişört daha var Azad'ın. Şöyle bir tane dinolu. Ee, bir de şöyle bu çiçekli gibi güneşli işte. Bunların fiyatı da herhalde yanılmıyorsam. Ana bir seksenmiş ya kız, bunlar ne kadar ucuzmuş. Ben bunların fiyatını hiç görmemiştim orada. Ee, kendime de şöyle bir tane uzun gri tişört aldım evde giymek için. Bazen ceketlerin altına giymek için. Beyazını da bulsaydım alacaktım ama beyazını bulamadım.
Ee, bu da altı euro. iki X large almışım. Şöyle iki tane tişört de eşime aldım içeride ya da dışarıda giymek isterse. O böyle çiçekli böcekli şeyleri seviyor benim gibi. Bunların desenleri de hoşuma gitti kızlar. Bakın şöyle güzel. Hem de fiyatları da uygun, ne olacak yaz için işte altı euro giysin yaz boyunca, ondan sonra at kötü olursa. Evet, alışverişim de bu kadardı. Bu videoyu da burada kapatalım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Birbirimizin kalbini de kırmıyoruz. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Bay bay.